Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim parçamın gitarlarını tamamen mixleyeceğim. Ve nasıl mixlendiği ile ilgili bilgileri sizinle paylaşacağım. Sevgili İlter Kurcalı'nın çaldığı gitarlar. Buradan selam ona da. Ellerine sağlık, mükemmel olmuş hepsi. Tabii bana geldiğinde sesler tamamen mono şeklinde görüyorsunuz. Ve sağ sol panlanmamış şekilde. Benim istediğim gibi panlamam için bırakmış bana. Şimdi öncelikle en baştan başlıyoruz. Şöyle bir dinleyelim. Fretless'la harika işler başarıyor İlter Kurcalı. Kesinlikle iş yapmanızı tavsiye ederim. Gayet güzel. Tertemiz bir kayıt. Şimdi tabii ki kullandığı yani ses kayıt cihazı da Universal Audio. İyi şeyler kullanıyor. Şimdi gelelim kanal kanal şöyle bir ayrıştırmaya. Burada tamam, <laughs> hediyem son kanaldır. Teşekkür ediyorum. Tamamdır. Şimdi gelelim sesleri birbirinden ayırmaya. Şimdi burada çelik kırık sağ, çelik kırık sol olarak ayırmış bize sağ olsun. Biz de bunu tabii ki de şöyle bir önce bir panlayalım. 60 düzeylerinde panlarsanız daha doğru olabilir çelikleri. Çünkü diğer yerlere de oturtturacağımız gitarlar var. Şöyle bir dinleyelim ikisini. Tertemiz. Hoppa, süper. Öncelikle panlanmadan önceki halini bir dinleyelim isterseniz. Bakın nasıl duyuluyor. Yani daha çok birbirine geçmiş oluyor. O yüzden biz bunu her zaman 60'a falan getirmeliyiz. Tam böyle bazıları köküne kadar yaslıyor bunu. Yapmayın bence. Çünkü daha sonrasında ayıklamanız zor olacaktır. Diğer gitarları belki sonuna kadar sağ sol panlarız. O yüzden. Mesela burada ritim başlıyor. Genellikle ritimleri daha çok sağ sola yaslarsak daha doğru olabilir. Mesela bunu ne demiş? Orta. Ortada çalmış. Peki. Buna ne demiş? Orta demiş. Tamam, bunu ellemiyoruz. Bunları yine panlayacağız. Tam sağ yapalım. Bunu da tam sol yapalım. Böyle bir dinleyelim. Orta, sağ, sol.
Çok güzel. Evet, bunları da halletmiş olduk panlamasını. Şimdi geldik elektrik ritim destek olması için demiş. Burada benim evet istediğim şeyler vardı. Onu da ortaya aldığını düşünüyorum. Onu da panlamayacağım. Onu da beraber dinleyelim diğerleriyle yaptıklarımızla. Şöyle. Çok güzel. Devam ediyorum hemen sıradan. Naylon arpej yine sol sağ yapmış. Bunları da tabii diğerlerine göre yapmak lazım. Naylon arpeji de. Görüyorsunuz ki tam sağ tam sol 60-60 yaptık bir kere. Şimdi aynı yerlere çekmemeliyiz. Şöyle bir alalım. Naylon sağ. Şöyle 45 olsa gayet güzel olur. Bunu da sol olarak 45 yapacağız. Evet, bir dinliyoruz. Tabii şuradakilerle örtüşmesi için üst üste gelenlerle dinlemeliyiz. Hemen kırıkların ardından geliyor zaten sesler. Dikkat edin. Uçlarına. Süper. Tertemiz. Daha sonra tabii ses ayarlarını yapacağız. Şimdi geldik ritim sağa sola. O da bu koridorla. Görüyorsunuz ki alt alta. Yani şuradaki gitarlarla alt alta duruyorlar. Onları da hemen oradaki panlara uygun bir şekilde, yani biz ne yapmışız buradaki ritimleri? Tam sağ tam sol yapmışız. O zaman buradaki naylon ritimleri de 60'a alacağız ki birbirlerine çarpışmasınlar. Bunu da tam sol 60 yapacağız. Böylelikle bir dinleyelim. Ne yaptığınızı gözlemleyerek gitmenizde fayda var. Tertemiz. Şimdi hepsini kapatıyoruz. Sıra geldi en alttakiler. Evet, süslemeler. Bunları hiç sağ sola ayırmamıza gerek yok. Belki birazdan aranjenin içerisinde başka sesler kullanırsam ya da bas gitarla çakışırlarsa onları ayrıştırmam gerekebilir. Ona daha sonra bakacağız. Şimdi en altta naylon solo ve cevap kanalı gelmiş. Bunu da aynı şekilde hiç ellememeliyiz.
Evet. Gitarlarda panlama işimiz bittikten sonra şimdi esas duyum aşamasına geçiyoruz. Duyum olarak birbiriyle ne kadar orantılılar onlara bakacağız. Tabii siz de öncelikle şöyle renkli olarak ayırırsanız çok daha kolay işinizi bitirirsiniz. Hızlı bir şekilde biter. Öncelikle tüm kanalları bir dinliyoruz. Çok iyi mixlenmesi için static mixing yapmamız gerekiyor. Static mixing nedir tam olarak? Şöyle anlatayım. Rider fader'ları hiç ellemiyoruz. Yani dokunmuyoruz. Hepsi sıfır noktasında kalıyor. Bunun yerine Studio One'da ister buradan şu şekilde oynayabilirsiniz volümünüzü. İsterseniz de ben daha çok Deluxe'ü kullanıyorum. Klanghelm firmasının her bir kanalın yeterli düzeyde kısılmasını sağlıyor. Şimdi yavaş yavaş belirlemeye başlayalım. Şöyle bir soloyu alalım. Evet. Bu şekilde -5, -3 ve 0 noktasına gelmesi uygun oluyor. Daha çok wave'inizin en yüksek gözüken yerinden bakarsanız daha doğruya ulaşacaksınız. Şimdi altına geçelim. Hızlı hızlı gidiyoruz. Evet, gayet uygun. Şimdi topluca dinliyoruz hepsini birden. Çünkü -6 daha diğer enstrümanlar ve vokal gelecek. Sonrasında o -3'e kadar uzanacak. Ve mastering'de de 0 noktasına getirilecek. Her şey gayet uygun. Şu anda benim istediğim gibi. Ve şöylece topluca tutup esas şimdi indirmeniz gerekiyor rider'ları. Her şeyi düzelttikten sonra, uyum sağlandıktan sonra bu şekilde uygun noktada bırakıyorsunuz. Master kanalını takip ediyorsunuz bu esnada. -6'ya kadar peak yapması gerekiyor. Evet. Evet, bundan sonrası zaten diğer enstrümanlar, vokal ve süslemeler, püslemeler. Bundan sonraki aşamaya geçtiğimizde yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.